suskunum bu aralar Tepeden tırnağa kadar suskun Biraz yorgunum, biraz durdum. Avazım çıktığı kadar susuyorum işte Sesim yankılanıyor yüreğimin derinliklerinde Sessiz çığlıklarım kulağımı sağır ediyor Benden başka duyan olmuyor Susuyorum, sadece Suskunum bu aralar, boğazımda düğümleniyor nefesim. Dilimin ucunda intihar ediyor cümlelerim. İçimde biriktirdiğim feryatlar boğuyor beni. Susma diyor içimden bir ses, susma. İşte tam o an haykırmak istiyorum. Sesim kesilene, nefesim tükenene kadar haykırmak olmuyor Gücüm yetmiyor Susuyorum Sadece susuyorum Suskunum bu aralar Artık ağzımı bıçak açmıyor ne hüzünlü şarkılar dolanıyor dilime Ne de o çok sevdiğim türkünün nameleri İçimdeki sızı sesimin tellerini titretiyor Aldığım her nefes canıma canıma bakıyor. Bir ses usulca fısıldıyor kulağıma Sabret, sabret diyor Dayan diyor, geçecek diyor Sabır taşı olsa çatlar diyorum Gücüm olsa dayanırdım diyorum Geçeceğini bilsem Dilime kilit vurmazdım diyorum Ve Susuyorum Sadece Susuyorum Susuyorum